Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. İsmim Guliz Erçoban. üç yıllık bir e, network marketing e, sektöründe bulunmaktayım. Ve üç yıldan beri Diamond lider kariyerinde oluştum. E, bu zamanda neler oldu, neler de başarılı kıldım ya da olmadı. E, şöyle sorular olmaya başladı danışmanlarımdan. Bu soru şu, e, tabii önceliğinde. E, ben de soru şu açıkçası, biliyorum ben o network işlerini diyorlardı. Ben de diyorum ki e, sorduğum tek şey şu, evet biliyorsun, peki ne biliyorsun? Network'ün hangi dalında, hangi bölümünde oldun? <laughs> Ne, ne bildiğini öğrenmeye çalışıyorum. Yani ben çok konuşmuyordum. Onun ne bildiğini öğrenmeye çalışıyordum ve güçlü sorular sormaya çalışıyordum. Zaten liderin de yapması gereken en büyük e, soru bu. Çünkü karşı taraf ne bildiğini bilmediğin sürece anlatsan da boş. Çünkü belki de senin anlatacağını biliyor ama adayının ne bildiğini öğrendiğinde güçlü bir lider olduğunu unutma. Evet ben biliyorum o network işlerini. Ne biliyorsun? Anlat bana. Ben de sana yardımcı olayım diyorum. Ve başlıyor karşı taraf anlatmaya. Dökülüyor, dökülüyor, anlatıyor, anlatıyor. Ben hiç konuşmuyorum. Evet, evet, evet. Ve adayımın ne bildiğini öğreniyorum. Ve bu şekilde benim anlatmam daha basit, daha net, daha kararlı olduğunu ve boş konuşmadığımı fark ediliyor. Bu şekilde sorular sorduğumuzda daha inandırıcı, ne yaptığımızı bilen, bildir, e, karşı tarafı yönlendirebildiğimiz ve güçlü soruların elimizde olduğu harika bir sistem kurmaya başlarsınız. Onun için güçlü soru, karşı tarafın ne bildiğini öğrenmek bu işte ayrılmaz bir parça. Ben biliyorum o network işleri diyenlerin ne bildiğini öğrenmek başlıca yapmamız gerekenler. Eğer bu videoyu değerli kıldıysanız beğen ve takip almayı unutmayın. Yani abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.